İnsanlar dört kısım olduğunu beyan etti sallallahu aleyhi ve sellem. Bir, Allahu Teala bir kuluna hem ilim verdi, hem rızık verdi, mal verdi, mülk verdi, hem de ilim verdi. Yani adam hem dini ilimlerde çok güzel, hem de malı mülkü on numara yerinde. O kişi de hem ilmini hem malını fakir fukaraya dağıttı, ilmini dağıttı, malını dağıttı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu çok güzel bir adamdır. Yani bu adam gıpta edilecek bir adamdır. Ondan sonra ikinci sınıf insana Allahu Teala mal vermedi, ilim verdi. Yani ilmi var. Kur'an, hadis, tefsir, fıkıh bunları biliyor ama mal imkanı yok. Ama bu kişi de diyor ki Efendimiz, yani falanca gibi benim de malım olsaydı ben de onun gibi yedirirdim, içirirdim, dağıtırdım, medrese yapardım, cami yapardım, miskine, fakire, fukaraya dağıtırdım. Bu niyetinden dolayı da aynı o birinci sınıf dağıtan adamın sevabı neyse o ikincisi de aynı sevapta ona ortaktır buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem. Yani biz şimdi malımız yok, cami yaptıramıyoruz, bir şey yaptıramıyoruz ama Allahu Teala Hazretleri aslında kimseyi fakir etmedi. Mahmud Efendi öyle buyuruyor. Allahu Teala kimseyi fakir etmedi. Niye? Bak bir niyetinle, salih bir niyet, imkanım olsa bir cami yaptıracağım dediğin anda yaptırmış gibi ecir alıyorsun. E bak bir anda bir cami yaptırma sevabına nail oldun. Cami yaptıran bir de belki de riya karıştırdı, efendim desinler karıştırdı, efendim işte ismini taktı, millet onu methettikçe gurur geldi, kibir geldi, bilemezsin yani. Öyle olduğu zaman o da boşa gidiyor. Yaptırdı da boşa gidiyor. Para da boşa gitti. Sevap da yok. Dünya ahiret zarar yani. Ama sen ne yaptın? Hakikaten şöyle bir, ama şimdi orada hani bunu niyet etmekle değil. Mevla o öyle bir niyet yapıyorsun ki bu kuluma ben bu malı versem hakikaten yaptıracak yani. Öyle her içinden geçirene hemen bir cami yaptırma sevabı da vermiyorlar yani. O kadar da beleş değil yani. Biraz samimi olacaksın yani. Bazı kere de Mevla bir şeyler verir. Bakalım mesela niyet ediyorsun. Yani imkanım olsa da yetimlere e, baksam. Mevla sana biraz bir imkanlar verir. E, bakar ki sen yetimlere bakacağım diyordun. Daha bir tane yetimin elinden tutmadın. Demek ki o niyetin senin sahibi niyet değil yani. Anlaşıldı mı? Buradaki müjdeler kim için geçerli? Hakikaten halisane, muhlisane, ihlaslı bir şekilde niyet ediyor. Allah'ım o ihlası cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Ondan sonra bir adam var. Allah ona mal vermiş. Üçüncü sınıf ilim vermemiş. Şimdi bu çok tehlikeli işte. Yani çok zengin insanlar, malları mülkleri var, ilimleri yok. E bu sefer malı nasıl harcayacağını bilmez, malı nereden kazanacağını bilmez, haramdan kazanıyordur bilmez, haram harcıyordur bilmez. Yani bu efendim, Efendimiz bu adam için bu çok sıkıntılı buyurdu. Bu adamın işi çok zor buyurdu. Diğer adam, dördüncü adam, ne malı var ne ilmi var.
Hepten perişan. Diğeri en azından malı vardı. Dünyada biraz geziyordu, yiyordu, içiyordu. Bu dünyada da fakir, ahirette de fakir. Bu kişi de şöyle diyordu, niyet ediyordu. Şimdi bu okuyacağım hadis-i şerif biraz geriyle irtibatlı, onun için hatırlatıyorum gerideki hadis-i şerifi. Bu adam da diyor ki, şimdi o bozuk adam, yanlış yolda servetini harcayan adam var ya, bu gariban, bu da diyor ki ya diyor benim de diyor bir imkanım olsa da ben de şunun gibi işte efendim parayı ne diyorlar, ezsem mi diyorlar, parayı şöyle efendim eziyoruz mu diyorlar, bir şey diyorlar ya. Ben de adam mesela kahvaltıya gidiyor efendim İngiltere'ye. Bir efendim zina yapmaya başka memleketlere gidiyor mesela. O kadar zenginler ki, o kadar paralar, özel uçağıyla şarap içmeye gidiyor Avrupa'nın bir ülkesine. Ne oranın şarabı daha zek, efendim zıkkımlıymış, daha böyle işte artık neyse. Oraya içki içmeye gidiyor adam şimdi. Bu da şimdi gariban, parası yok. İçki alacak parası yok, zina edecek parası yok, kumar oynayacak parası yok. Bu da diyor ki ya diyor şu şundaki imkanlar diyor bende olsa diyor, ben de onun gibi diyor efendim işte şöyle kötü yollarda paramı harcasam. O yapmadığı halde günahta onlar da eşittir buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem. Anlaşıldı mı? Yukarıdaki adam yapamadığı halde iyi niyetiyle yapmış gibi sevapta ortak. Aşağıdaki adam yapamadığı halde günahta o kişiyle ortak. Şimdi ama bu okuyacağımız hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuracak ki yapamazsa günah yok buyuracak. Şimdi onu orada izah etmeye çalışacağım. İnşallahurrahman. Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem An İbni Abbasin enne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem kâle. İbn Abbas Efendimiz'den rivayet ediliyor. Kâle Efendimiz buyurdu ki fîmâ bu hadis-i şerifi yervi rivayet ediyor. An Rabbihi azze ve celle. Allah'ımız Celle Celaluhu buyurdu ki innallâhe muhakkak ki Allahu Teala Hazretleri ketebel hasenati ve seyyiat, haseneleri, sevapları ve seyyiyeleri, günahları yazdı. Her şeyin yani karşılığı yazılmış. Sevabı, şunu, şu ibadetin şu kadar sevabı var. Şu efendim zikrin şu kadar sevabı var. İçkinin şu kadar günahı var. Kumarın şu kadar günahı var. Hepsi tek tek yazılmış. Bunların hepsini Allah yazdı. Celle şanu celle celaluhu. Sümme beyyene zâlike. Sonra bunların hepsini beyan etti. Efendimiz Aleyhisselam bunları işte hep anlatılıyor. Fezail amalde, faziletli ameller, sevapları, günahların efendim e, mesela bir vakit namaz kılmayana ne diyoruz? seksen sene cehennemde yanacak. Bir vakit. Ha şimdi mesela yatsı ezanları okundu. Çoktur değil mi kılmayan? Yani kılan insanlar bir avuç ya. Şimdi kılmayan insanlar payları var. Hemen cezayı kesmiyor melekler. Bekliyor, belki kılar, belki kılar, belki kılar.
Ne zaman artık imsak atmasına on dakika on beş dakika var. E bu adamda da hiç bir hareket yok. O zaman kılmayacağı anlaşılıyor. seksen sene cehennem azabını yazıyor. Bak şimdi biz nereden biliyoruz bunu? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem beyan ediyor. Men terake salaten vahideten müteammiden, kim bir vakit namazı kasten terk ederse, hatta izâ vaktuha, vaktini çıkarırsa, kazaya kalırsa, uzzibe finnâri hukuba. Hukub seksen seneye derler. Cehennemde seksen sene yanacak. Kurtuluşu yok. İlla men tâbe, tevbe ederse müstesna. Tevbe eder, kazalarına başlar. O Allah ile arasında. Her tevbe edenin tevbesini de kabul edecek diye de bir şey yok ha. Yani illa tevbe ettim beni kesin kabul edecek. Böyle bir şey de yok yani. Allah'a kimse bir şey zorla bir şey yaptıramaz. Yuazzibu men yeşâ ve yerhamu men yeşâ. Dilediğine azap eder, dilediğine merhamet eder. La yus'elu amma yef'al. Yaptığımdan kimse bana bir şey soramaz Allah buyuruyor. Bazı kere bakarsın adam zina etmiştir. Yani bir fiil kemair zina günahını işlemiştir. Onu affeder. Diğer adam namahreme bakmıştır. Onu azap eder. Diye adam diyemez ki ya Rabbi adam orada zina etmiş, sen onu affettin de bana azap ediyorsun deme hakkı yok diyor. Dilediğimi yaparım diyor. Mülk benim, saltanat benim, kul benim buyuruyor. Ama bunların da sebepleri vardır. O zina etmiştir ama öyle bir pişman olmuştur ki, öyle bir tevbe etmiştir ki onu affetmiştir. Bu da millete bakıyordur, onu da böyle büyük bir şey zannetmiyordur. Pişman da olmuyordur, onu da azap eder. Celle şanuhu, Celle celaluhu. Yani ibadetlerin ve günahların karşılıkları sevap olarak, günah olarak hepsi yazılmış. Bunları beyan et. Femen hemme sallallahu aleyhi ve sellem, her kim hemme böyle yani son derece azmetti, gayretli oldu efendim bir hasenetin, bir hasene, iyilik yapmaya. İşte bugün sohbete gelmeye hakikaten adam niyet etti yani. Niyet etti, ben bu akşam sohbete gideceğim. Yatsıyı cemaatle kılacağım. Oradan çıkacağım, sohbete gideceğim. Niyetlendi ama başına bir iş geldi. Aniden rahatsızlandı. Çocuğu rahatsızlandı. Hanımına bir şey oldu. Ne bileyim işte başına bir iş geldi yani. E şimdi e, çocuğu rahatsız veya hanımına bir şey oldu. Ondan sebep de gelemedi. Yani bir iyiliğe ama azmetti yani. Kendini ona göre hazırladı. Ama buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem felem ya'melha, onu yapamadı. Niyet ettiği şeyi yapamadı. Cami yapmaya niyet etti. Efendim parayı vurdurdu. Hakikaten cami yaptıracaktı adam. Bir anda dolandırıcılara denk geldi. Parası elinden gitti. Dediğim gibi sohbete gelecekti. Başına bir iş geldi. Arabası arıza yaptı. Tam bindi arabaya adam ya. Adam arabasına bindi. Çalıştıracak. Çalışmıyor araba.
Yapamadı diyor. Ketebehallahu indehu haseneten kamileten. O Allah katında tam bir şekilde bir sevap ona yazılmıştır buyuruyor. Niyet etti, yapamadı. Ona tam bir sevap gitseydi ne sevap kazanacaktıysa o tam bir şekilde yazıldı buyuruyor. Sallallahu teala aleyhi ve sellem. Fe in hemme biha, eğer ki o azmettiği şeyi efendim işte camiye gitmektir, sohbete gitmektir, hayır yapmaktır vesaire neyse o niyet ettiği o güzel şeyi efendim feamileha yaparsa, hakikaten niyet ettin sohbete gelmeyi ve bir engeli çıkmadı. Allahu Teala engelleri izale eylesin. Bizi hep toplayan o, dağıtan o, her şeyimizde yani Allah bir ağrı verse hiçbir şey yapamaz. Çok hamd etmek lazım, çok şükretmek lazım ki ders günlerinde, ders saatlerinde, namaz vakitlerinde başımıza iş gelmesin yani. Peki yaptı. Niyet ettiği şeyi yaptı. Ketebehallahu indehu aşra hasenatin. Ona en az on sevap yazılır. Niyet etti yapamadı bir hasene. Yani o işi yapılsaydı sevabı neydiyse, sohbete gelmenin sevabı neydiyse, cemaate gitmenin sevabı neydiyse, efendim işte cami yaptıracaktı, bir sıkıntı oldu yaptıramadı. Cami yaptırmanın sevabı neydiyse niyet edip yapamadığı zaman onu alıyor. Bir sevap derken bir hasene değil ha. O yapacağı işin, niyetleneceği şeyin sevabı neyse. Anlaşıldı mı? Onu alıyor. Yaparsa on katını alıyor. En az on. Bizde bir bir yazılan bir şey yok. Hangi amel olursa olsun en az ne yazılıyor? on misli. Men câe bil haseneti felehu aşru emsaliha. Bir iyilik getirene en az on katıyla muamele yapacağız buyuruyor. Bu en azı ama. Sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki ona on yazılır. İlâ seb'i mi'eti da'fin ilâ ad'afi kesiratin. Ad'afin kesiratin. Sonra on misli yedi yüz misline çıkar. Ondan sonra da çok derecelerle bu devam eder. Yani niyetine göre, zahmetine göre, sıkıntısına göre herkes aynı ameli yapar, herkes aynı sevabı kazanmaz. E şimdi mesela adam tavaf ediyor, genç koşa koşa tavaf ediyor, sa'i yapıyor. E diğer adam mesela yaşlı, e efendim işte koltuk değnekleri var falan, zorlanıyor. Şimdi bunun sevabı aynı olur mu? O zıplaya zıplaya gidiyor, diğeri sürüne sürüne gidiyor. O zorlananın ne kadar meşakkat, ne kadar zorluk, o kadar sevapta artış oluyor. Bu aradaki <clears throat> on misli, yedi yüz misli daha fazla ne demek bu işte? Niyetine göre, takvasına göre, zorluğuna göre dereceler artıyor buyuruyor. Sallallahu teala aleyhi ve sellem. Hepsinde ayet-i kerimelerde var.
Meselüllezine yunfikûne envâlehum kemeseli habbetin enbetet seb'a senâbile fî kulli sümbületin mi'etu habbe vallahu yudâifu limen yeşâ. Sonunda ne buyuruyor? Vallahu Allah yudâifu, katlar, artırır. Limen yeşâ, dilediğine kat kat verir. Öncesinde buyuruyor ki infak edenler, Allah yolunda harcama yapanlar şuna benzer. Misal veriyor Mevla bize. Ne o? Bir tarlaya diyor bir tohum atana benzer. Bir tane attı, o diyor yedi başak bitirir. Yedi başak. Her başakta diyor yüz tane var. Yani yedi yüz yapıyor. Bir atıyorsun yedi yüz alıyorsun. Ayet bu ya. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de buyuruyor ki bir insan bir iyiliğe niyet etse yapamadı. Bir ecir var ona. Yaparsa en az on ecir var. Ondan sonra Allah yedi yüze kadar katlar. Niyetine, takvasına, zorluğuna göre. Hatta ondan sonra ucu açık yani bir sınırlama yok. Vallahu yudâifu limen yeşâ buyurdu ya ayet-i kerimede. Dilediği kadar katlar. Dilemesine kimse bir hudut, sınır koyamaz. En alt limit belli. on. Üst limit ihlasına göre, takvana göre artıyor. Ya Rabbi cümlemize güzel niyetler nasip eyle ya Rabbi. İhlas nasip eyle ya Rabbel alemin.